Merhaba arkadaşlar, ben Efecan. Bugün sizlerle nereye gideceğiz dedik. Yani dediğimde gittik.
Gittik, evet.
Arkadaşlar bugün biraz level kasacağız Peaceful'da çünkü yani normal dünyada bildiğin şey diyor.
Evet.
Gaz vuruyor.
Arkadaşlar normal dünyada Efecan'ı Ghast öldürdü. Keşke çekseydik.
Aynen.
Şu an pişmanız yani çekmediğimiz için. Ghast öldürdü bildiğin. Birden yaktı öldürdü.
Ama görünmez bir gaz.
Recep sen kaç levelsin arkadaşım?
5.
5, ben 6.
Kanka ben 6 levelim de. Kanka orada A yerine O yazıyordu sanki ama. Bana öyle geldi.
Arkadaşlar Nether'dan çıktıktan sonra madene gideceğiz. Artık büyü masasını yapacağız.
Ya hangi bölümde hatırlamıyorum. Biz bir kere topladıydık, düştük. Onunla çıktık girdik.
Aynen.
Unutma ben kazarken sen çal.
Ben de diyebilirim.
Ama güzeldi o bölüm.
He.
İyi taktikmiş.
Ben söylemeseydim al.
Aa, ruh alayım mı? Ne işe yarıyordu?
Ben
O şey nether wart'ları şey yapabiliyor ama istiyorsan kule.
Onunla bir şey craft ediyordun ya. Yemin et. Bekle. Bekle, o kuleye gideceğiz. Arkadaşım. Arkadaşım bekle, neredesin? Neredesin?
Bak gel.
Şu tarafta doğru mu gittin? Gördüm seni.
Tamam gel.
Kuleyi iyi ki buldun. Orada arkadaşlar gizli chestler varmış. Ben öyle duydum. Öyle mi Efecan?
Evet vardı.
Gizli chestler varmış. Chestlerin içinde diamond falan varmış. Diamondları alacağız.
Sadece diamondları almayacağız.
varsa tabii.
Güzelmiş.
Arkadaşlar yani demir
Benim hiç bloğum yok. Biraz blok kazıp geliyorum ben.
Neredesin Tuna?
burada siyah iskeletler var ama biz peaceful'da olduğumuz için onlar yok.
Öyle
Evet şimdi Blaze var. Çıkarsa karşımıza.
Ben uyurum.
Ölürüz mölürüz.
Ne tarafta? Öbür tarafta
Demir
Oyundan çıkarız
bir yerdeydi.
set de çıkar.
gireriz ama.
Ben gördüm ismini. Bende blok var.
Ana spawner. Kanka spawner'ı kazayım mı?
Kas kas. Geri geliyor mu spawner?
Dursun dursun. Yok gelmiyor. Ya dursun ya. Şey level ama. Blaze Rod kasası.
La.
Boş çıktı.
Bekle beni. Neredesin Efecan?
Ben gördüm Efe'yi.
Efecan kaybolma.
Ne kaybolmaz oğlum.
Şurada bir de kendimiz diamond kılıç yaptık, onu söyleyelim. Şimdi chestler alt katlarda olmuyor mu en fazla?
Hayır. Bilmiyorum valla, ben çok uğraşmadığım için ya.
Bana göre en alt katta oluyor.
Pocket Edition'da keşke eskiden olaydı.
Çünkü ben bir kere videosunu izlemiştim.
Yani ben bilirdim yani. Bilirdim dedim yani. Az şeyi bilirdim.
Biraz fazladan demir kazması olan var mı?
Bende var da fazla yok.
Bende de var, fazla yok.
Bitti oğlum benimki. Demiri olan var mı?
Yok.
Stick var da bende.
Biliz.
Odun. Bende odun var.
Tahta kazma da yani olmaz.
Boşver.
Ne geliyorsunuz abi?
Biz seni takip ediyoruz. En çok sen biliyorsun.
Şunlardan bunları nasıl yapıyoruz la?
Bunlar ne la, bu odun mu ne bu?
Ne odun?
Onlar nedir brick? İstiyorsan kasıp oynayın.
Onlar tuğladan mı yapılıyor?
Oğlum nasıl bak buradan. Aha bekle bekle.
Nedir brick işte.
Aha.
Kanka bu kule küçük la.
Aha ne bu? Blaze.
Kırma kırma.
Niye?
Oğlum geldiğim zaman Blaze kasmamız lazım bazen. Ben fence'leri alacağım.
Açıyor mu o zaman Peaceful'u?
Açma.
Cidden. Alayım.
Lan bana ne vuruyor?
Affedersin.
Kanka.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
<laughs> Bilmiyorum ki valla. Hepiniz sustunuz.
Kanka ben eve geliyorum. Benim bildiğim bir tane taktik.
Eve mi gidiyorsun?
Evet.
Niye?
Benim bir şey bildiğim var.
Ya git oğlum, bu mama ne bildi kanka, boş ver ya.
Bahçeyle ilgili.
Ya boş ver ya. Of, hiç gerek yok.
Kanka. Kanka kapı açmana gerek yok.
Kanka tamam boş ver, hiç gerek yok, boş ver.
Ya kanka burada bir şey yok ki.
Aynen ne burada bir şey yok.
Chestplate olması gerekmiyor.
Bak çıktı ya. Gel pro.
Boost.
Elmas kılıçla boost.
Ama elmas kılıç atmadım lan.
Neden benim 5 kalp?
Ben abi.
Zaten Peaceful'dayız.
Vurmayın.
Evet canım göm göm göm.
Da evet vurmayın diyorum, vuruyorsun la.
Madende doğduk. Madende doğduk.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yine mi?
Evet.
Kız kanka biz var evde doğakla.
E ben nasıl şey edeceğim? Vallahi yemin ederim mantıklı.
Oğlum niye gittin lan?
Önüme geçmeyin.
Madende doğuyorsun işte. Dikkat edik de oğlum ben sana.
Madene de mi siz şey yaptınız?
Yo. Herkes öyle soruyor. Arkadaşlar şimdi devam edelim.
Otomatik kazıyor.
Salak.
Kazıyor mu?
Evet.
Evet man. Basılı tutuyorsun, döndürüyor telefonu, kazıyor.
Geçme önüne, sakın geçme önüne. Tamam mı?
Tamam.
Biz kaldık burada.
Ben demirleri kasıyorum. Herkes demir kassın.
Da meşale yok.
Bir dakika, isminiz.
Bende var.
Bana versene biraz.
23 tane var.
Tam yere koyarak.
Siz, ha hani senin bir çıkış yolun var ya.
Hı.
Biz çıkış yolunu buluyorduk o maden.
Bu mu?
He.
Kanka sen bul ya, ben unuttum.
Efe odunun var mı?
Oğlum şuradan bir yerden çıkıyor.
3 tane var.
Bak oradan bir yerden çıkıyor.
Ver.
Ha şuradan şu üstten çıkıyorsun.
Buradayım burada. Şş, arkandayım.
Yukarı.
Hı. Gel.
Ya da başka bir yer bilmiyorum yani. Yanlış da çıkabilir söyleyeyim.
Odun.
Atıyorum ya oğlum.
Orada olması lazım. Değil mi oradan?
Biz yukarı kazmamış mıydık?
Aynen yukarı kazın ya boşver. Yukarı kazmamıştık da neyse. Kazın yukarı oradan.
Ben buldum.
Aynen ha.
Hemen çıktık.
Çık. Bekle. Bakayım isminize.
Ben buldum. Ben evi biliyorum.
Geliyorum Efe.
Ha, biz birden şey yapmıştık.
Entity 303.
Oha hayır bembeyaz.
Illuminati.
Yo.
Oha hayır bembeyaz ağaç.
Hani
He.
Illuminati dermişim Entity 303.
Arkadaşlar şu an videodayız ve Entity 303 var.
Yok.
<laughs> Yok arkadaşlar şaka yapıyoruz tabii ki de yok.
O kadar da değil yani.
Tesadüf yani.
Ben bir tane video izlemiştim.
Ev nerede?
Bilmiyorum.
Evi bulamıyorsunuz mu siz?
Ben bir tane video izledim. Adam şimdi videoyu durduruyor. Şu ağaca kazıyor bildiğin.
Evet.
Oraya beyaz ağaç koşuyor bak. Entity 303. Yani.
Ha, sen insanları mı kandırıyorsun? Salak mısın?
Yani.
İnsanlar da o kadar salak değildir ama herhalde.
Ya senin kadar değil.
Herhalde.
Tabucu gösteren çocuk var ya işte o çekiyor o adam.
Neyi?
Tabucu gösterdi.
Hiç sevmedim.
Ben şey bağırmasını biraz komik. Yara yedik biz.
Ben koyayım demir zırhımı.
Efe yolu bildiğine emin misin kanka?
Bence yok.
İlk baka bak.
Oha.
İlk, bak değil de ben eşyaları çoğaltmışım. Eşyalar çoğaldı. İlk tane ayakkabı.
Ne güzel. Bana ver.
Kanka emin misin ne oradan gideceğimize?
Ayağı fena kötü oğlum.
Valla.
<coughs> Arkadaşlar affedersiniz. Gördüm. Aa yaz isimmiş. Dur şurada senin ismin vardı. Vaz geri gelin.
Ama ne?
Geri gelin diyor bana ne diyorsun?
Sen gel bize.
Bana ne demedim ki.
Ha büyümüş.
Mal. Biz kaybolduk.
Elinizde ne var?
Aynen.
Diamond kılıç, ölmeyin sakın. Sakın.
Na na na.
Öleceğim.
Sakın deneme bile bebeğim.
Öleceğim.
Gebereceğim.
Bebeğim sakın deneme bile.
Öleceğim.
Oğlum oha la.
Zombileri aç la.
Ne?
Kaç bu kadar az mıydı bizim koyunlarımız?
Yo oğlum.
Oğlum koyunlardan yünle ne yapacağız ki?
Oğlum halı yapar belki. Nereden biliyorum? Belki lazım olacak.
Aynen.
Ya da bir yeni bir ev yaptığım zaman yatağımız kaybolur.
Ama ha.
Uy lan.
<laughs>
Recep sen neredesin?
Uzatmıştım.
Arkandayım Efe.
Ha. Sen domuzları kes istiyorsan.
Beyler siz evi nasıl bulacaksınız ya? Abo.
Çok.
Durun ben elimdeki... Bak bir tek diamond kılıcınız tamam mı?
Kanka her şeyi bırak, her şeyi bırak. Elmas.
Tamam işte elimdeki her şeyi bırakıp geliyorum.
Oğlum.
Bak bir tek diamond kılıcı setinizi koyuyorsunuz. Heh.
Beyler ben elimdeki her şeyi bırakayım. Sizin yanınıza almaya geliyorum. Sizi.
Efe ne yapıyor?
Kaybolursam da ölürüm zaten.
Sonra kaç istiyorsun?
Yok yere gittin. Geliyorum. Siz tam nerelerdesiniz? Yanınızda mesela ne var?
Bunlar var. Pusula yapabilirsin.
Yok yok yanınızda.
Yanınızda Entity 300'ler var.
Beyaz ağaçlar var.
Kanka hiç sizde şey yok mu?
Ne?
Neyse şuraya arkadaşlar.
Ne?
Hiç kızıl taşla.
Keşke pusula alsaydık.
Yok. Entity 303'ler var.
Pusula.
Yok yere gittin. Arkadaşlar like atmayı.
Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir küçücük sorun çıktı, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar hemen geldik.
Oha!
Lira.
Sese bak lan.
Sıçıyorlar. Dur ben bundan şeylerini alayım bari.
Yetmiyor bana.
Gel ver lan Recep, öldürelim.
Gel la.
Yok yere gittin.
Koyunlar burada.
Bekle alayım. İnşallah çıkar, inşallah çıkar. Bok çıktı.
Ana bak çıktı. Kan şunu kapatsın.
Aa! Bok çıktı.
Oğlum pasta yapardık.
Boşver, her gün yumurtluyorlar zaten.
Gerek yok ya şimdi. Her gün sıçıyorlar zaten yani gerek yok.
Benim bir oynuyorum.
Arkadaşlar siz neredesiniz?
Kanka ben şuradayım.
Oha olmuyor. Ha, ha.
Ben
Tuna buradan.
Dön. Dimdirek gel. Dimdirek gel. Bana şu tarafa sap. Gel dümdüz gel.
Ben Efe'yi takip ediyorum.
buldum. Ah ölüyordum.
<laughs>
Oha küçük kalbim gitmemişti, 5 dakika sonra gitti. Ya böyle can azalma animasyonu geldi. Ama can gitmedi, sonra geri geldi. Gitti can. O nasıl bir şey?
Ya buradan gidiyordu ya.
Hepsi bu ağaçların yüzünden.
Aynen ama niye hep beyaz ben anlamadım.
Hep bu bakta bu ağaçlar yüzünden.
Ağaçlara dayıyorum.
Entity.
Yani bir de arkandayım sana dayıyorum.
Bakayım. Ha yokmuş. Lan Recep senin Entity 300.
Diamond kılıçla sana kerkiniyor. <laughs> Neyse.
Gel la avan kime?
Entity 3.
Arkanı dönsene.
Havan kime yabancı.
<laughs> Efe.
Ne kadar kötü sesim var.
Tuna buradan mı gidiyoruz?
Siz nereye dolaştınız lan?
Oğlum sen kendin dedin. Gel şuraya gidelim. Lan gece oldu Entity 303 gelecek biz şuraya.
Maden buldum.
Gülme la.
Oraya mı?
Girdim.
Bu ne?
Oo süper maden.
Oha ben bu şey zannettim. Bir tane adam zannettim lan. Yemin ediyorum korktum.
Kimi?
Ya şurada bir tane adam zannettim.
Arkadaşlar videonun ismini kesin
Lan.
Buz atmak istiyorum.
Entity 303 görüntüleri koyacağız.
Recep niye elmas kılıçla vuruyorsun ya?
Dolmuyor mu?
Ya oğlum niye vuruyorsun? Belki canım azdır.
Kime göre
Köy bulduk galiba. <laughs> Baksana.
Yemin et.
Galiba yani dümdüz yeri.
Yok oğlum her zaman çıkmıyor ki.
Oğlum siz neredesiniz ya? Ben
Ebeğin amındayız ya. Yani sen demiyorum da.
bu şakayla güzel şakaydı.
Ebeğin şeyindeyiz ya. Yemin edeyim ebeğin şeyindeyiz ya.
Siz bayağı kayboldunuz, bir de diamond kılıçlarla.
Ha cenabet gitmeyek işte. Cenabetlik var.
Tıklah tekrar yapalım cenabetlik.
Cenabet benim ya.
Şimdi ne bok yiyeceğiz?
Aynen. 5 yıl sonra.
Efe ile biz mahsur kaldık. Bir kulübe buyursan.
Arkadaşlar isterseniz burada bitirelim. Sonra biz video dışında buluruz evi.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar
Abone olmayı.
Aman like atmayı,
yorum yapmayı ve
abone olmayı unutma.
bye.
Bye.